Evet arkadaşlar, günlerdir Karadeniz'de yağmur var, fırtına var, balığa gidemiyoruz.
Fırtına var.
Bilge ben her işte varım dedi. Sadece balıktan olmaz bu iş dedi.
<laughs> Tabii ki. Şöyle gelebilirsin.
Evet, bize bugün hamburger yapıyor.
Evet.
Ekmeğine varana kadar hamburger ekmeğine, evet, pişiriyor kendisi.
Hamburger ekmeğimiz hazır. Şöyle hemen patatesimiz kızarıyor.
Evet. Birazdan köfte, köf, köftesi var burada.
Köftemizi atacağız. Evet.
Marul burada.
Her şeyimiz hazır.
Ketçabı. Evet. Her şeyimiz hazır. Hamburger köftelerini de pişiriyorsun.
Evet. Şöyle yakınlaştır hemen gözüksün köftelerimiz.
Evet arkadaşlar, e, söylediğimiz gibi balığa gidemedik.
Hamburger ekmeğim.
Bilge hamburger yapacağım dedi. Deniz çok karışık, hava bozuk, rüzgar, fırtına, evde kaldık günlerdir. Bilge ben her işte varım dedi. Marifetlerim de var dedi.
Balığa gitmediğimde hamur işlerine giriyorum arkadaşlar.
Evet. Güzel hamburger yaptı.
Çedar peynirini sürüyoruz.
Evet.
Hemen köftemizi koyuyoruz.
Evet. Köfteyi kendi yaptı.
Hemen
Evet.
marulumuz, biraz da turşu. Benimki bu kadar. <laughs>
Evet. Bize afiyet olsun. Gayet güzel her şey.
Afiyet olsun.